Arkadaşlar, bugün sizlerle Modern Warfare'ın son bölümü. Takılmış kaldı takılmış. Son görev. Ulan video çekeyim dedim bir tane gene bu final bölümünü.
The simplicity of war.
Ne dediğimi anlamadım.
Only secret people years.
Ne dediğimi ben de anlamadım, siz de anlamazsınız diye düşünüyorum. Ona yüklemeyeceğim bunu. Yiyeceğim her zamanki.
How quickly they forget that all it takes to change the course of history is the will of a single man.
Yok lan, her zamanki gibi değil. Artık videoyu iki kere çekmiyorum. Bir kere de çekip bitiyor. Bu video şöyle adam gibi bir şey olsun dedim.
Who's this?
Prisoner six two seven.
Hani benim sıkıldığım canım sıkırsınız diye düşünüyorum.
Coming for you, Makarov.
O yüzden yüklemiyorum sonuçta.
Haven't you heard, Price? They say the war is over.
Neyse.
My war ends with you.
Like it ended for Captain McTavish? Tell me, Price, how long did it take him to die?
Ay.
I destroyed your world piece by piece.
Künye. Kanlı künye hem de.
It's only a matter of time until I find
Arabian Peninsula.
You won't have to look far.
Ve final görevine geliyoruz. Price oynuyoruz bu bölüm. Vay de bre.
You sure this armor will protect us?
Bir Nikolay kaldı arkadaş. Yeni bir Modern Warfare çıkarsa Nikolay'ı da öldürürler şerefsiz. Ama daha çıkmaz herhalde. Makarov'u öldürdük sonuçta.
Looks like they know we're here.
Hoppa paşam. Evet. Doğru dedim. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle Robocop gibi giyinip geldik. Evet, soğuk için diyoruz ve atlıyoruz. Aa! Vur adamları, vur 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 vur. Sanki hızlı oynuyoruz oyunu. Zırhı çıkana kadar sakin. Haha. Şöyle. Öldür onu bakayım. Haha. Son göreve geldik. Şöyle şu binanın üstüne çıkacağız. Ohahaha. Şerefsizim. Niye şerefsizim diyorsun geliyor. Arkadaş. Lan ne vuruyorsun sen? Hoppa. Ulan mermi bitti. Mermi bitsin, reload edene kadar bekleyelim. Şöyle ikinci sağa geçelim en iyisi. Haha. Ağzınıza tüküreyim. Hepsi Makarov için çalışıyor galiba bu adamların. Hop. Oh. Tam denk getirdim ha. Çok temiz vurdum. Şöyle patlat. Patla. Evet, bu araba patlar. Heh. Lan ne R P G'ymiş ya. Bak bomba attı. O bomba bana tırıs gelir, tırıs gider lan.
Ah. Reload ediyoruz. Lan yürü, bana emir verme. Şey, ben senin efendim. <laughs> Değil mi böyle şey gibi. O kadar biz emir verdik adamlara, şimdi biz emir alıyoruz. Burası ne değişik bir insanlar. Lan ne oluyor, oyun takıldı. Heh. Şerefsiz. Üstüne ben de bir tane seni sikeyim. Ne dedim ben de anlamadım. Düşenin üstüne bir tane de sen vur. Heh. Bas diyor, bas. Sen adamın kafasına kafasına dayıyorsun. Nasıl bir güvenlik görevlisi lan bunlar? Ah ah ah. Dur lan dur. Ben dipçikle ölecek adam mıyım lan? Siz beni tanımadınız galiba. Ah gel bakayım. M dört A birle taradık adamlara. Haha. Haydi arkadaşım. Gidelim. Hepsi şey iyi insanlar bunlar. Hay gene. Gene söyleyecek bir şey bulamadım. Lan gene bir şey diyemiyorum. Lan ne oluyor bana? Gene bir şeyler söyleyemiyorum. Neyse işte son görevdeyiz. Haha. Lan. Aa şey, helikopter gelecek, ateş edeceğiz biz. Allah. Tabi mermi bitti. Lan. Vur vur vur. Oh. Vur lan. Ben Price mı oğlum, ben böyle headshot atarım adamlara. Yanıyoruz. Şimdi burada bu giysileri çıkaracağız, sonra şey devam edeceğiz zırhsız. Sonra gene saklana saklana. İşte düşene de bir tekme sen vur misali. Şey oldu. Biraz önce adamları vururken. Adam ölüyor, ölüsünün üzerine sıkıyoruz falan. Neyse. Jump diyor. Evet, atlıyoruz. Kendisi atla demeden önce atladık adamı. Hadi bakalım, bize şöyle siper alalım. Lan. Oh. Salak yaptım ya. Hadi abicim hadi load load load. Heh. Tamam. Ve kapı açıldı. Haha gelin lan.
Yourself, Yuri, your armor's gone.
Ulan yürü. Seni atacağım bombaya tüküreyim ya. Anında öldük. Gene load edeceğim sayende. Öf yürü öf ya.
Watch yourself, Yuri, your armor's gone.
Allah Allah. Allah Allah. Bu kadar acele ediyorum, olmuyor böyle.
He's not getting away.
Bak gene tam aynı lafı söylerken reload tuşuna bastım. Neyse bu sefer bombayı atacak ve ben de atacağım. Ben de atacağım. Oba!
Yourself, Yuri, your armor's gone.
Evet, kendine iyi bak diyor. Mermi gitti diyor. Yuri'yi vurdum salakça. Lan bir dur oğlum ya. Önümde durma Allah aşkına. Hadi bakalım. Hoppala. Oh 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 oh. Uf uf uf. Ne yapıyorsunuz lan? Makine mi var orada? Makine mi var? Ne oluyor ya? An bir anda mermileri yedik. Arda arda. Şerefsiz. Bunlar da iş alanlar galiba. Ah öldüler. Of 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 of. Ah. Spas on iki almam lazım. Mı? Shotgun mı alayım, ne yapayım? Yürü. Yardım yardım abi, yardım. Yardım. Ölüyorduk. Allah Allah. Lan ne oldu? Sanki hardcore modda açtım oyunu ya. Ölüp ölüp duruyoruz gene. Sen ölmedin mi? Hı. Şöyle bir tekme biz vurduk. Güzel oldu. Niye güzel oldu? Ya oğlum yapmayın şöyle ya. Ya sizin elindeki, elinizdeki silah çıkayım. Ah ah. Sen miymişsin? Sen misin? Gel bakayım. Oh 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 oh. Lan ne oluyor arda arda ya? Dur. Duracağız şimdi. Seriyi böyle güzel güzel bitireceğiz. Ah. Epik bir şekilde sona erecek. Seri hadi bakalım. Hoppa. Lan almayın, süre tükeniyor sayenizde. Siz, sizden saklanacağım diye konuşacak bir şey de bulamadım. Ah. Vurma lan. Ah ah. Süre, verdiği süre çok kısıtlı. Verdiği süre kısıtlı. Verdiği süre bu kadar kısıtlı olmasa şey olmayacak. O kadar kısıtlı ki verdiği süre adamların. Yani en başa döndük. Al. Bravo. En iyisi silah almak, taramak ya. Şöyle. Zaten mermi bol. Mermi bayağı bol hem de. Ya bir dur abi ya, bir dur ya. Kaçırmayacağız abi, kaçırmayacağız, merak etme. Oh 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 oh. Ulan niye kaçıp durmak zorundayım ya? Tamam hadi bakalım. Haha. Bomba. Hadi bakalım. Gelin lan. O kadar kolay değil, o kadar. Anasını avradını.
Böyle canavar gibi sesler çıkartarak geldik de. Ne çok adam var lan. Hep bölümde burun buruna ya. Yeminle sıkıldım. Lan! Ananı siktiminin oyunu. Vallahi gelmişine geçmişine tüküreceğim artık ha. Allah Allah ya. Ben Robocop zırh, zırhını geri istiyorum. Ben geri istiyorum o zırhı. Arkadaş, bu kadar hard mod yapılmaz ki arkadaş. Regular'da açtık, hardcore gibi oynuyoruz. Şu an adamlar bir vuruyor, yerimden fırlıyorum yemin ederim. Oh, oh, oh. Lan bir oğlum yeter ya. Ay Allah'ım, sizin atacağınız bombaya tüküreyim arkadaşım. Şu Dubai'de ne şeymiş. Arkadaş milyon tane bina var şeyde yemin ederim. Üçlü araba geziyor. Kaçıyorlar mı acaba? Restoran. Üf. Keep pushing forward diyorsun da adamlar bir vuruyor. Tam vuruyor abicim. Ölün lan artık ya. Of, bombanıza sokacağım. Nereden sıkıyorsunuz? Nereden bomba atıyorsunuz? Belli değil. Ya ben direkt şuradan giderim, yardırırım ya. Ya bir gidin abicim ya. Girdim ha. Yok, giremedim. Of, buradan gidilmiyor ya. <laughs> Üf. İlla o adamlardan saklanıp duracağım. Allah Allah. Bir dakika kaldı. Bir dakika, Makarov kaçıyor, Makarov. Koş koş. Yardır yardır. Ne oluyor lan? Allah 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 Allah. Allah belanı vermesin senin oyun gibi var ya. Of. Keep pushing forward çok kolay değil mi? Keep pushing forward demek. Bomba atıyorum. Buna böyle iflah olmaz. Bomba. Bomba en güzel yöntem bu, bomba. Bomba da bomba, bazen de taramak gerekiyor tabi. Öleceğim. Ağzınıza tüküreyim. Of. Lan ekstra zorluk eklemişsiniz final görevi deyip ya.
Lan yeter yeter. Allah aşkına hadi ya. Artık bitiriyoruz. Bu kadar burada şey yapsam yeter. Ahaha Allah'ım. Bir durun ya. Şimdi biz adam gibi strateji geliştirelim, ölüp ölüp durduk. Şimdi adam gibi bir bitiş yapacağız. Şimdi. Şöyle patates alıp durmayalım. İkide bir patates aldık. Zaten objektife de yaklaşıyoruz. Bak Game Save dedi. Game Save dediyse ben, ben koşa koşa gelirim o zaman. Size yarim. Oh siktir. E işte bunu yaparım yani. Ve efsane sona geliyoruz arkadaşlar. Evet. Allah tutamadım. Gene bir fail oldu. Eh, hadi bakalım tutuyoruz. Oh az daha düşüyorduk ya. Çık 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 abi çık çık. Ah. Ulan Yuri'nin şeyine kazık batmış.
Leave me. Don't let him get away.
Adamın karnına kazı batırdılar ya. Çok pis yaralandı. Uy. Bu kazık ne acıtır var ya. Hadi bakalım hızlıca koşa koşa gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Geliyor. Geliyor. O güzel sahne geliyor. Hop. Atladık. Hangi tuş? Hangi tuş? Hangi tuş? E miydi? E. Heh. E'ye basıyoruz. Haha. Sen de gel bakayım seni. Ben böyle ağzına ederim. Uçağı da yaktık ya. Adamları iyi indirdik ama ha. Haydi bakalım. Ve sessizlik ve aynada kendimizi <laughs> görüyoruz. Ayna ayna söyle bana benden daha hayırlısı var mı diyesim geldi. Böyle, böyle diyesim geldi. Hadi bakalım. Evet, Makarov varmış. Şimdi şey sol tıka basıp duracağız sol mouse'a. Sol mouse. Ya işte mouse'un sol tuşuna basacağız. Sonra böyle sol sağa gidiyoruz. Modern Warfare ikinin de final görevinde böyleydi. Sol sağa gidiyorduk. Sonra adam silahı böyle alıyordu elimize. Haydi bakalım.
Goodbye, Captain Price.
Evet ve of. Öldürdü adamı. Adam böyle dümdüz kütük gibi düştü aşağı. Hadi bakalım. O kadar kolay değil lan.
Hadi bakalım. Ve mouse'a abanıp şey yapıyoruz. Evet. Evet. Ve geliyor. Ve geldi. <laughs> Ve adam asılı kaldı. Evet arkadaşlar. Ve o efsane sahne. <laughs> Ve adamı öldürdük. Sonunda bitirdik oyunu. Yani seriyi bitirdik hatta. Ya üçleme yani. Anlamda. Evet, sen kendi kanalımızdaki seriyi bitirdik aynen. Bir de oyundaki seriyi sonlandırmış oldum ben kendim. bir, iki ve üçü bitirdim. Evet, epik son yaptık. Tek seferde bitirdik bu sefer. Önceki yani diğer denemede şey almıştım, başarısız olmuştum. Böyle epik bir bitiş oldu böyle tek seferde, çok güzel oldu. Ve sigaramızı yakıyoruz. Evet. Hadi lan yansana. Ve yandı. <laughs> Ve bitirdik oyunu. Böyle duman çıkıyor. Sigarayı içerken. Öldü gitti Makarov'da. Bakalım acaba buradan sonra nasıl bitiyor? Makarov'un ölüsünü bu adamı nasıl alıyorlar buradan? <laughs> Price'ı falan. Bir şey oluyordur artık. Belki kendisi çıkıyordur kapıdan. Ve bitirdik oyunu. Ve bir serinin daha sonuna geldik. Half-Life'ı bitirdik. G T A'yı bitirdik. Ee, Modern Warfare'ı bitirdik. Çok güzel oldu. Böyle bir sürü seriyi sonlandırdık sonuçta. Evet. Bir seriyi böyle başladık mı bitiriyoruz. Çok güzel. Neyse. Bitirdik oyunu. Buydu. Güzel seri oldu. Başta hata mata oldu. Sonra en son bak böyle şey yapabildik. Böyle yarım saat kırk dakika video çekebildik. Onun tekniğini bulamasaydım video çekemeyecektim. Böyle güzel oldu. Sonuçta budur yani, videoyu çekmeyi başardık. Seriyi bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki serilere ve videolara kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle klasik çıkışta yapmadan olmaz tabii ki. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.